Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler Minecraft'ta güncelleme gelmiş bir köyü göreceğiz. Yani güncelleme gelmiş köy derken ne demeye çalışıyorsunuz? Eskiden tahta olan köyler artık elmas, belki de zümrüt ve bir yandan da bizden önce zaten paranın kokusunu alan birisi buraya gitmiş. Bir yandan da onu kurtarmamız gerekebilir ama çok zannetmiyorum. Şş, neyse bu da aramızda kalsın. Videoya geçmeden önce gençler sizden bir like istiyorum. Ne kadar like istiyorum? on bin like istiyorum. Okulların açılmasına özel ben de günde iki video atmaya başlayacağım abi. Ee, inşallah siz de istediğimiz like atarsınız. Haydi videoya geçelim. Bu ne? Böyle demiş. Bu ne? Böyle demiş bana. Sen kime böyle diyorsun? Evet, birileri dayağa karşı korumalı. Evet. Muska mı yaptırdın lan? <laughs> Neyse neyse. Şimdi gençler ee, şu tarafa doğru gidiyoruz. Bu arkadaş da bu minik adanın koruyucusu galiba da sen bu minik adaya fazla gelirsin aslanım. Sana yumruk bile atılmıyor ki, atılsa bile katman kayasından olduğunu da varsayarsak büyük ihtimalle bizi şamarlayabilecek bir güçtesin. Oha, ne güzel cümle kurdum. Her neyse, tekneme atladım. Bakın şurada en ışıltılı ada şu. Evet, çok kafamı döndürmesem güzel olacak. Heh. Şu adalar da var, bu ada da var ama bunlar boş. Şuradaki adadan bir şeyler koparabiliriz gibi geliyor. Şimdi bu güncellenmiş. Aha bak bak burada bir tekne var bak. Birisi bizden önce davranmış bile abi. <laughs> Hemen hemen koştura koştura gitmiştir paranın kokusunu alınca. Neyse gel bakayım şimdi buraya girdik. Aha evet, bir tane kitap var, olmazsa olmaz her haritamıza girdiğimizde. Selam Oğuz Aslan. Bu adadan kurtulmak istiyorsan köy evine gir ve orada bulunan butona bas. Seni hiç tahmin edemeyeceğin yerlere götürecek. Dikkatli ol. Ve bol şanslar. Şansa ihtiyacım yok. Tamam hadi. Aha da girdik. Tamam. Neredeyiz? Aman tanrım köye ya.
Sonunda yaşam kalıntısı be. Yaşam kalıntısı. Aa, aa Oğuz. Ana kanka gel bir sarılayım be.
Evladım ben Oğuz değilim. Ben, ha, sen, ha, sen yukarıda mıydın ya?
Ya <laughs> kanka ya.
Oğlum belki dede taklidiyle kurtarırım dedim.
<laughs>
Baby, burası ne böyle? Ne hale geldin sen?
Durum bildiğin gibi değil kanka. Şimdi ben bu senin ışınlandığın yerden geldim. Baktım dedim oha lan dedim köye bak dedim işte elmastan altından evler falan. Tam benlik dedim kimseye haber vermeden geleyim soyayım dedim. Buradan bir girdim kanka. Bak hatta pelerinin arkasında gözüküyor mu? Benim beyaz gömlek şurada takılı kaldı.
Aha. <laughs>
Burası meğersem kapanan kapıymış kanka. Girdim kaldım burada.
Allah'ım ya. Evladım, evladım ben olsun bedenimden yaşlı bir adamım. Oğuz burada yok.
Ya <laughs> kanka vallahi durum bildiğin gibi değil.
<laughs> Ya birader.
Bir kurtar be.
Ya, neyse paranın kokusunu alınca damladın değil mi buraya?
Ya işte neyse onu konuşuruz sonra kanka. Çok iyi parası var dediler ama.
Oğlum niye çıkmak istiyorsun? İstemiyorsun ki buradan oğlum. Mis gibi yer işte. Ben de buraya girmeye çalışıyorum.
Kanka niye mi çıkmak istemiyorum? Bak gel göstereyim sana gel.
Açsa tuzağı tekrar açalım. Ben de gireceğim.
Bak bak gel. Şuradakini görüyor musun? Bak.
Neredeki ne?
Bak şurada bak. Bir tane vurayım hatta bak izle.
Ana ana.
Bak gördün mü kanka?
Oh! <laughs> Oğlum elmas golemler var burada. Bunlar köyü mü koruyor?
Kanka bu çok kötü bir şey. Bunlardan içeride ordu var, ordu.
Neydi?
Sesimi duyuyor musun?
Ha duyuyorum şimdi. Geldin mi kendine?
Bak bak arka taraflardan koşu koşu geliyorum. Beni kovalıyorlar. Ne olur yardım et.
<laughs> Tamam dur dur buraya girmek için. Aha bak arka, arkada oğlum. Bile bırak. Ama bir şey diyeceğim. Ben girince nasıl çıkacağız buradan? Bak arkada dağ var.
Kanka.
Bak dağdan atlayabilirim köye. Bekle.
Ha.
Oğlum dağın güzelliğine bak bu arada.
Dur ben de seninle geleyim. Belki beni de alırsın.
Bunlar bunlar demek ki dağ altı şeyi. Yüzüklerin Efendisi'nde vardı ya. <laughs> En büyük böyle zenginlikleri şey.
Kanka şu an inan Yüzükler Efendisi'ni düşünemem ya. Yardım et.
<laughs> Farkındayım farkındayım. Dağ altı krallığı. Aragorn. Yok o sallamış olabilirim.
Aragorn?
Aragorn. Evet.
Vallahi golem kovalıyor kanka. Boş ver Aragorn'u.
Tamam. Aa! Baby yok, giriş yok buraya. Bulamadım.
Oh! Kanka.
Neyse baby. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Şşt. Ne yapıyorsun?
<laughs> Girdim girdim. Burada bir...
Nasıl girdin buradan? Onun, oo burada geçit mi var?
Ana. Burada bir sandık var. Evet evet oğlum su su buraya nasıl gelecek? Bak dağdan akıyormuş buraya su.
Oo. Kanka bu tarafa kadar hayatta kalabilir diye soruyor.
Mecbur.
Golem nasıl saldırıyor görmüyor musun?
Mecbur açmışlar. Bir saniye. Başka ne var sandıkta?
Yalnız çok iyi, çok iyi. Elma, elmalara bak, elmalara.
Ben elmas balta aldım. Elma aldım birazcık. Yeter herhalde. Birazcık da zümrütüm var.
Elma yiyorsun değil mi? Çok sağlam protein var bunlarda.
Yedim yedim gömdüm. Biraz daha havuç alacağım hatta. <laughs> İnşallah golemler görmez.
Dur dur ben de şöyle hop.
Şimdi baby hazır mısın? Artık her şeyi çalmaya.
Kanka bak şimdi benim buraya girme amacım ne biliyor musun? Ben sana olayı anlatayım.
Anlat.
Evleri zaten yağmalayacaktım. Bir de yanlış bilmiyorsam burada çok sağlamdan bir hazine var kanka.
Ana köylülere bak. Kanka gel gel. Bu ne oğlum? Kan köylülerin kıyafetlerine bak. Elmas olmuşlar.
Kanka köylüler falan umurumda değil.
Şey zümrüt orada. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun baby?
Aha.
Onlar... Şş, abi dur sakin ol. Bak ben de senin minyatür versiyonunum, elmas setim. Baba kafa sallıyor.
Gel lan gel.
Hayır diyor. Abi dur. Sülo...
Kanka çok fena vurdu.
Bak bak bizim Sülo dayı var biliyor musun? Köylerde bak sinirli, sakin ol. Abi sakin olacağım mı?
Kanka yok yok o sinirden var ya.
Kafana var ya öyle.
O yok oldu sinirden.
Ha, böyle sakin olmazsa kavgayı ayıran adam olarak seni tokatlamak zorunda kalacağım.
Dur dur. Üstüne atlayayım mı? Üstüne atlayayım mı boynunu doğru?
Atla.
Atladı. Oo!
Evet e, atlamamalıymışsın ve bu abi biraz fazla güçlüymüş.
Keşke atlamasaydım.
Oğlum beni çocuğu zannederdi belki, hani ben de full elmasım ya.
Kanka ondan dolayı vurmuyor olabilir zaten.
Aa bak Sülo dayı burada.
Gıdıklıyorsundur belki de.
Aa bana vuruyor. Aa bana.
Aynen Sülo gördük.
Sülo dayı, Sülo dayı, Sülo dayı senin biraderi <laughs> sektiriyorlar.
O bayılttım kanka. Vallahi bayılttım tekini. Bayıltsam ne olacak ki?
Evet. Değil mi? Ben şeyi merak ettim.
Evet evet.
Şşt, Sülo dayı, Sülo dayı bunlar seni yeğenler mi? Bayram ziyaretine mi geldiler Sülo dayı? Bak bak Sülo dayı bana dokunmuyor kanka bak.
Kanka hala Sülo diyorsun ya. Hala Sülo diyorsun ya.
Bak Sülo dayı bana dokunmuyor. Bak gördün mü? Tanıdık adam olacak oğlum. Her yerde tanıdık bir adamın olacak.
Ana.
Değil mi Sülo dayı?
Ben dokunsam? Aa bana da vurmuyor. Dayı.
Çünkü çünkü ben varım. Sülo dayının yanında ben varım.
Nasıl o?
Laselo.
Aa harbiden vurmuyor. Neyse tamam.
Bak gördün mü?
Bu bayılsın o zaman.
Sülo dayı artık elimdesin Sülo dayı.
Allah.
Elime düştün. <laughs> Saçma espriler.
Kanka gözünü seveyim, espri yapma. Şuradaki hazineyi bulalım sonra çıkalım gidelim ya, yürü.
Tamam ya oğlum, hazine her yer hazine işte. Mis gibi.
Ama böyle bir hazine değil kanka ya. Oo.
Aa bu ne?
Hazine dediğin şey senin elmas mı ya?
Bu ne? Gel gel, burada bir yer buldum.
Neyse gir buradan. Neymiş bura?
Ana ana dans pisti var.
Bakayım.
Bunu biliyor musun baby? Bak ekranda.
Ama.
Bak şimdi dur.
Bakayım.
Yanlış oldu, bir saniye. Ben senin monitörü bir dızlayayım.
Al işte.
Ver monitörü, ver.
Abicim benim bilgisayarımı niye aldın?
E, ekranı ver, ekranı sana geldi. Heh.
Arkanda arkanda.
Tamam bak, senin ekranı al buraya koyduk. Bak şimdi burada şeyler çıkacak. Sağ sol aşağı yukarı, bak görüyor musun? Dans ediyorum.
Bakayım. Kanka şu monitörü verir misin? Ben onu yedi taksit aldım. Ver onu.
Tamam koydum buraya. Bura kimin evi acaba?
Bu benim. G T A beş kaldırıyor bu. Ya camlarımı kırıyor ya.
<laughs> Tamam.
Neyse sen bunu yapardın, bir tane çit çalmıştın dayının evinden. Bak çit koydum.
Oo baby bunlar ne?
O ne? Ya bunlar şey.
Kardeşim ben benden uzak dur. Ben artık buraya oo, bak bak seyret.
Vay anasını be, yaptığı yere bak.
Gördün mü? Of mükemmel.
Elma yer misin?
Yerim çocuk adam, teşekkür ederim.
Ye ye. Afiyet olsun. Bildiğimiz yerler değil bak. Öyle bir hazineymiş ki. En son buraya giren adamın hatta şu yan tarafta mezarı varmış.
Kanka bir, bir saniye, şu golemlere çok dikkat et.
Kanka şu goleme mi? Şu goleme mi Oğuz?
Aa, kanka bir saniye, oha.
Kanka durum bildiğin gibi değil.
Hayırdır? Hangi golem o?
Bir dakika ne var burada? Oo kanka.
Hangi golem o?
Oğuz işte kanka bunlar ve dahası var.
Hangi golem o? Gelsin.
Aynen bu arada bana çok fena vuruyor.
Oğlum baltayla baltayla şey kırıyorum.
Yarım kalbim kaldı. Kanka kırma kırma, golem geliyor bana doğru.
Hangi golem?
Hah.
Hangi golem oğlum? Gelsin buraya. Bak bak.
Tamam güzel.
Kanka en büyük hazinenin ne olduğunu buldum. Bu köylülerin parayla derdi yok. Güç. Tek tek istedikleri güç.
Oo Oğuz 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 orası değil orası değil. Buldum, hazine buldum.
Ne hazinesi oğlum?
Hazineyi buldum.
Elma değil miymiş hazine?
Allah oyunum kastı.
Elma değil miymiş hazine baby?
Hayır hayır elma falan değil kanka. Baksana. Hazine dedim böyle bir yer olur. Ya abicim sen ne yapıyorsun ya?
Baksana baksana.
Baklavaya benziyorsun zaten.
Ne bu?
Vallahi ısırıvereceğim şimdi.
Ya oğlum altın, para, mücevher hiçbir umurumda değil baby. Bak şu dikenler güzelmiş.
Wow.
Evimin etrafına koyabilirim.
Evet bence de. Ben de çalayım birazcık.
Bir saniye baby, bizim şu an ağaca ihtiyacımız var. Ağaç, odun, herhangi bir şey. Bunlar...
Ee, niye?
Oğlum odun yok burada. Baby göstereceğim sebebini. Sen ne bulduğunu düşün. Oğlum gerçek hazineyi ben buldum. Gelsene bir.
Kanka ne bileyim ben. Külçe altın daha da pahalı değil mi?
Gel gel eve gel. Gel oğlum, parasını boş ver. Gel sandıklara bak.
Bu ne?
Ye.
Hayda. Bir dakika.
Vay.
Zıplama desteği veriyor mu?
Golem golem.
Vermiyormuş.
Gel goleme vur, goleme vur. Gel.
Kanka suda bir şey var mı? Suda da bir şey yok.
Suda bir şey var mı? Aa dur su.
Yok.
Oğlum su derine gidiyor. Su derine gidiyor baby.
Derine mi gidiyor? Harbi mi?
Aa, aa gel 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 gel. Bu ne?
Oha bu ne? Wiiiu. O kanka mezar.
Miau.
Arkana bak. Bana niye vuruyor?
Canın gitmiyor mu? Aa gidiyormuş. Aa.
Al işte kanka ya.
Baby, baby sana da yer yaptım buraya. Gel gel. <laughs> Gel artık.
Yer mi yaptın? Dur geliyorum o zaman.
Evet artık sen de burada bayılacaksın. Oğlum elmalar mükemmel bu arada. Tanrısal elma diyor.
O zaman gelirim.
Oo, ne?
Kanka bir dakika. Dur dur. Ben nereden geldim buraya ya? Nere bura?
Baby dur dur. Hızlı geçsene, kesin geçersin.
Bak izle. İiii. Aa, ne?
<laughs> Kırdım.
Ulan ölmüyorum da ya.
Kırdım orayı.
Kanka ölmüyoruz. Aa ölüyormuşuz.
Kanka ben vurursam ölürsün.
Olsun. Olsun.
Evet, e, yalnız bir problemimiz var.
Dur dur.
Ha tamam, artık yok, artık yok, artık yok.
Oğuz bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Kanka benimle bu köyde yaşamak istiyor musun artık?
Va burası çıkışa benziyor baby.
Ya ben de Allah. Çok hızlı geldim ben. Dur kanka çekil. Hah çıktım.
Baby o çiti versene, ben buradaki lavı temizleyeceğim.
Al kanka. Ya hayır onu temizlemeye ne gerek var ki? Şu yaptığı şeye bak ya.
Evet. Ee, tamam gitti.
Çit vardı ya.
Evet, çit, çit gitti. Biz niye ömürlük yanıyoruz hala?
Oo şöyle ısınmış elma ye onları ye ye.
Oğlum bu ne, bana seviye geliyor durup dururken elma yedikçe.
Afiyet olsun.
Oo, elma, elma yedikçe akıllanıyorum kanka.
Kanka elmanın özelliği demek ki.
Al al, bütün elmalar sana lazım baby.
Vay be. Dur ben yiyeyim on dakika sonra.
Al, attım attım attım.
Hala yiyorum böyle.
<laughs> Dur bakayım.
Kanka dur şimdi buraya blok koy. Aa direkt geçtik.
Ha.
Aa ne bu? Oo kazma. O kanka kitap var burada ha.
Ha. Ha bunları mı diyorsun? İki tane şey var. Ne, ne çıktı kitaplarda?
Ee, kitapta çok önemli bir şey yazmıyor. Gel ya yürü önden hadi.
Nasıl önemli bir şey yazmıyor oğlum? Buraya madene koydularsa güzel, önemli.
Gel gel. Önemli bir şey yazmıyor kanka gel. Al.
Allah.
Al senin olsun. Hop şaka yaptım.
Manyak. Neyse gel oğlum, bu kadar hızlı, çok hızlı gidiyoruz.
<laughs> Gel gel gidelim. Biraz fazla hızlı.
Oo.
Bir dakika. Aa hızım kesildi.
Benim burada ne var?
Vallahi hızım kesildi.
Burada ne var?
Bekle. Kal orada.
Lan baby!
Hop hadi bakayım. Hadi bakayım. Sen miydin kanka az önce bana yamuk yapan? Hop yan bakalım orada. Al al şöyle oh. Afiyet olsun afiyet. Tut. Sen her türlü öldün kanka. Daha seni asla çıkartmam buradan. Ne kankacığım? Ne? Peki.
<laughs> Baby gel buraya.
Öleceksin ki çıkartmam. Çıkartmam. Çıkartmayacağım kanka.
Bir bakalım kimin zırhları kırıldı. E baby. E baby.
Ya anlaşabiliriz kanka.
Bu şeye benzemedi mi?
Elma vereyim.
Neydi onun ismi?
Elma vereyim mi?
Justice League'de hani böyle Superman'i tutuyorlar ya beş kişi. E yana yana gelirim baby.
<laughs> Elma elma vereyim mi abime?
Yok yok, sana lazım olacak. Ye bakayım biraz. Ye, ye bakayım biraz.
Dur abi bir dakika.
Ha?
Buraya niye hiçbir şey konmuyor?
Gel buraya.
<laughs> Geliyor. <laughs> Oğuz en sevdiğim arkadaşımsın, hadi hoşça kal. Çık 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 çabuk. Geliyor geliyor arkamdan geliyor.
Ve ta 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 tam suyun içinde tokatlandım.
Kanka sana bir şey diyeyim mi ama?
<laughs>
Ben seni buradan çıkar çıkartırmışım. Neyse neyse dur.
Kafayı mı yedin? <laughs> Tamam.
Beni bundan sonra hiçbir güç durduramaz. Ben eşyamı da aldım buradan gidiyorum abi, hoşça kal.
<laughs> Tamam, herhalde gençler şeyi çözdük.
Şöyle elma mı diyeyim?
Neydi onun ismi?
Oo!
<laughs> Gençler ben artık gerçek hazinenin ne olduğunu buldum. Gerçek hazine güç ve güvenecek bir dostmuş. Ee, maalesef maalesef sadece bende bir tanesi var.
Elma elma. Ne dostu elma. <laughs>
<laughs> Şaka yapıyorum. O da zaten güçlü değilim. Güvenecek bir dostum var. Her neyse gençler, videomuz bu kadardı.
Aga.
Aga baby neredesin?
<laughs> Kanka dışarıdayım.
Baby neredesin?
Dur yanına geleyim.
<laughs> <laughs> Neyse.
Bak ya. Bende de güvenecek sağlamından bir dost elma var.
Gençler haritanın konseptine uymaya çalıştık. Benim kitapta ne yazıyordu? Sen niye beni düşürdün lava?
Vallahi şimdi gerçeği söyle gerçeği söylüyor muyuz?
Şey yazıyordu değil mi? İhanet et filan, ihanet et filan yazıyordur kesin.
Aynen öyle ya. Bu kitabı ilk alan işte arkadaşını nihayet etsin gibisinden bir şeyler yazıyordu.
<laughs>
Ben de aldım abi. Kazmayı da aldım. O diğer yerde de kazma vardı bu arada arkadaşlar.
Ha ben iki kitap var zannettim.
Yok hayır kanka, kazma vardı işte. Kazmayı da oraya koymuşlar. Al bak. Al senin olsun.
<laughs> Altın olsun.
<laughs> Hadi.
Bu videoyu nasıl bitiriyoruz baby? Ben sana Battal Gazi'nin torunu gibi çekiyorum.
Hayır.
Gençler videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Bye bye. Baby'nin kanalının açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Aa!